İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size otopark programında abone kartı nasıl açılır, onun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi abone kartı hanemize geliyoruz. Ama önce bir tabii online izleme ekranına, cihazdan veri transferi ekranımıza gelelim arkadaşlar. Online'e gelip online sistem kapalıda kalıyoruz arkadaşlar ve okutuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kart tanımı yok şeklinde ekrana okuttuğumuz kart gelmektedir. Şimdi bu kartın tanımı yok. Bu kartı tanımlayacağız. Abone kartı kısmına geliyoruz. Artı butonuna basıyoruz. Real kart moyu açıyoruz. Tıklıyoruz butonu. En son okuttuğumuz kart buraya geldi arkadaşlar. Yani online izleme ekranına düşen tanımsız kartlar buraya geliyor arkadaşlar. En son, en baştaki en son okutulan kartları seç kapat dedik arkadaşlar. Grubumuzu seçtik. Adımızı yazıyoruz. Soyadımızı yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar kaydet butonuna basarız. Şimdi tekrar online izleme ekranına gelelim. Okutalım. Gördüğünüz gibi Selim Araboğlu üyelik yenileyiniz dedi arkadaşlar. Şimdi üyeliğini yenilememiz lazım. Şimdi burada üyelik yapmadık arkadaşlar. Biz sadece abone kartını açtık. Şimdi bir üyelik ekleyelim. Şimdi ekle dedik. Buradan bugünden başlar. Saati de otomatik aldık. Çıkış tarihini bir sonraki ayın 18.35'e yaptım arkadaşlar. Ücret kodu, ücret parametrelerinden girilir. Onu bir önceki derslerinde anlatmıştık arkadaşlar. Aylık diye seçtik. Ücret hesapla dedik. 120 TL geldi. Şimdi kaydet butonuna bastık. Bu bir şekilde ücretimizi hesaplamış, günümüzü hesaplamış şekli oldu. Tekrar okutuyoruz arkadaşlar kartımızı. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde giriş yaptığını programımızda anlatmaktadır. Bunun giriş çıkış hareketler kısmında da buradan da giriş çıkışlarını görmekteyiz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.